Merhaba, ben Büşra. Ses Rengi Projesi'ne Gaziantep'ten katılıyorum. Sizin için Bakanlar ve Görenler hikayesini seslendireceğim. Bakanlar ve Görenler. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Çok eski zamanlar içinde bir Ademoğlu varmış. Bu Ademoğlu'nun ismi Derviş'miş. Derviş diğer arkadaşlarından biraz farklıymış. Hem mucit hem de duygusal biriymiş. Arkadaşları onu anlamakta epeyce zorlanırlarmış. Derviş bir gün dostlarıyla gezerken üzerlerinden bir kuş sürüsü geçmiş. Derviş demiş ki dostlarım ıslanmadan sığınacak bir yer bulalım. Arkadaşları bunu da nereden çıkardın demişler. Derviş kuşların sürü sürü o bölgeden kaçtıklarını anlatmış. Arkadaşları dervişin söylediklerine bir anlam verememişler. Fakat tam bu esnada gök gürlemiş ve çok kuvvetli bir yağmur başlamış. Arkadaşları tarafından anlaşılmadığını fark edip üzülen derviş de kendi başına düşmüş yollara. Nerede yaşayacağını bilmez halde ortalıkta dolaşırken dört ağacın arasında yuva yapmış bir örümceğe rast gelmiş. Örümceği görünce aklına bir fikir gelmiş. Madem örümcek evini ağaçlara geriyor, ben de evimi ağaçlara gerebilirim demiş. Böylece derviş kendi evini de örümcek gibi çatıp gererek yapmaya karar vermiş. Derviş böylece düşüne dursun az ileride başka ağaca sarılmış bir sarmaşık görmüş. Böylece aklına yeni bir fikir gelmiş. Benim örümcek gibi ağım olmasa da sapasağlam sarmaşıklarım var demiş. Dört ağacın arasına ince sarmaşıkları germiş. Üstüne de yapraklarla kaplayıp kendine bir güzel ev yapmış. Derviş dikkatiyle yaşadığı yeri cennet gibi bir yere dönüştürmüş. Arkadaşları dervişe bütün bunları nasıl yaptığını sormaya karar vermiş. Derviş örümcek ağını görünce aklına gelen evi, sarmaşıkları görünce aklına gelen ipi, kısacası baktığı şeylerde gördüğü anlamları bir bir anlatmış. Tüm arkadaşları dayanamayıp dervişten özür dilemişler ve bildiklerini kendilerine de öğretmesini istemişler. İşte böyle çocuklar. Bakmakla görmek aynı şey değildir. Görmek marifet ister. Önemli olan saklı olan anlamı anlayabilmektir.